Merhaba, hoş geldin. Uzman testindeyiz. İlk sorumuzla beraber bir başlayalım. Birinci soru bir bulmaca sorusu verilmiş. Burada diyor ki 5 numaralı yer moleküler yapılı gaz haliyle ilgili. Şimdi bakalım birincisi ne oluyor? Sembolü Cr olan element, yani krom elementinden bahsediyoruz. İkiye bakarsak simyacı kelimesinin eş anlamlısı alşimist olması gerekir. Şöyle dolduralım, hem bunlara da cevap vermiş olalım. Karbon temelli bileşiklerin organik yani yapısını inceleyen kimya disiplini organik kimya olacak. Karbon temelli bileşikler. Suyun istenmeyen ve kirlilikten oluşturulan yöntemi, temizlenme işlemi, arıtım işlemi olmalıdır. Klor çıktı. Gaz haliyle ilgili tahrişedici ve zehirleyici bir gaz olduğunu biliyoruz klor gazının. İçme sularında ve havuzlarda dezenfektan amacıyla kullanılır klor gazı. Özellikle havuzlardaki o yoğun klor kokusunu hepimiz biliriz zaten. Düşük miktarlarda bile çevreye zarar verebilir. O yüzden yani az kullanılması gerekiyor klor gazının. Tamamen toksik etkili bir maddedir. O yüzden çok sınırlı anlamda kullanmak gerekir. Doğru cevap buradan E seçeneği olur. Canlıların yapısında bulunan kimyasal maddeleri ve bu maddelerin canlı vücudundaki tepkimelerini incelemek isteyen bir öğrenci hangi alt dalı seçmelidir? Tabii ki biyokimyayı seçmelidir. Çünkü canlı yapısındaki kimyasal süreçlerle ilgilenen bir kimya dalıdır biyokimya. Üçüncü soruya geldiğimizde ise maddelerden başlayarak belli bir kuralla yazılmak istenmiş. Buradaki hangisi kuralı bozuyor denilmiş. Şimdi burada tabii şu dördüncü maddeyi tam olarak göremiyoruz ama sanırım o bakayım ben şu P4 gibi şey olması lazım. Şimdi amonyak nedir dersek bir moleküler bileşik değil mi? Moleküler haldeki bir bileşik. Bu moleküler haldeki element, yani şu bileşik, şu element, bu bileşik, bu da P4'tü sanırım, öyle hatırlıyorum. Element şu, bu da element, bu da element. Şimdi burada 3 tane element arda arda geliyor. Bileşik element, bileşik element, bileşik olmalı. Yani burada sıralamayı bozan kim? CO ile element olan kobalt yerine mesela karbon monoksit yazılsaydı bozulmazdı diyebiliriz. Burada o zaman 5 numara sırayı bozmuştur diyebiliriz. Doğru cevap Denizli olur. Dördüncü soruya geldiğimde ise yukarıdaki tabloda verilen maddelerden element olanların kutusu boyandığında element olanlar kalsiyum bir element, kutuyu boyadığımızı düşünelim. Hidrojen moleküler halde bir element, tek cins atom içeriyor. Fosfor da bir element. O zaman C'deki gibi bir görüntü elde ederiz. Beşinci soruya geldiğimde yaygın adları verilen bileşiklerden hangisinin bir formüldeki atom sayısı eksik ya da hatalı verilmiştir? Kireç taşına bakarsak kalsiyum karbonat olmalı. Bir tane kalsiyum, bir tane karbon, 3 tane oksijen olmalı. Burası doğru. B şıkkına bakarsak sönmüş kireç. Sönmüş kireç CaOH2 idi. Sönmüş olduğu için yapısına hidrojen olacak. Suyla tepkimeye girmiş gibi düşünebilirsin. O zaman bir tane kalsiyum, bir tane, o iki tane oksijen. Şurası 2 olmalı.
2 tane de hidrojen. Şöyle olmalıydı. Bu hatalı. Diğerlerini kontrol edelim istersen. Yemek sodası NaHCO3, yani sodyumdan bir tane, karbondan bir tane, hidrojenden bir tane, oksijenden de 3 tane gerekiyor. İfade doğru işaretlenmiş. Sirke asidi CH3COOH, karbondan 2 tane görüyorum. 2. Oksijenden 2 tane olacak. Pardon, oksijen 2 tane, karbon da 2 tane. Hidrojen ise 4 tane olmalı. Bakıyorum her şey yerli yerinde. Son olarak kezzabı bir kontrol edelim. O da HNO3'tü. Hidrojen 1 tane. Güzel. Oksijen 3 tane. Azot da 1 tane. Bu da yerli yerinde. Doğru cevap buradan B seçeneği olur. Altıncı soruya geldiğimizde hidrojenle klor tepkimeye girip burada hidrojen klorür oluşturmuş değil mi? Açığa çıkan şey bu olmalı. H2 ve Cl2 moleküler yapılı elementken oluşan madde moleküler bir bileşik olarak örneklendirilebilir. Doğrudur. Çünkü iki cins atom içeriyor. Oluşan ürün fiziksel yöntemlerle kendisinden oluşan elementler ayrıştırılamaz. Kimyasal yöntemlerle ayrıştırılabilir. Oluşan ürün bir saf madde olan bileşiktir. Bu da doğru. Doğru cevap C seçeneği oluyor bu soruda. 7'ye geldiğimizde ise bilgiler veriliyor. Buna göre X maddesiyle ilgili hangisi olabilir denilmiş. Şimdi moleküler yapıda olacak. O zaman şurada bak iyonik yapılı olan kalsiyum karbonatla şu iyonu eleyebilirim. Moleküler yapı dediği için sodyum da elerim. Zaten cevap D ya da E olacak. Hani şunu belki eleyemeyebilirdin ama iyonik bileşikten moleküler yapılı değildir. Bu bilgimle ben bunu da eledim. Birden fazla atom içermesi demiş. Zaten her ikisi de aynı. Birden fazla atom içeriyor. Homojen yapılı. Her ikisi de zaten bileşik ya da element. Buraya kadar eleme yapamadım. Kendisinden daha basit maddelere ayrıştırılamıyorsa o zaman bu bir bileşik element olmalıdır. Bileşiği de eleriz. Doğru cevap buradan D seçeneği gelir. 8'e geldiğimde aşağıda sembolleri veren elementlerden hangileri yukarıdaki görsellerde yer almamaktadır denilmiş. Şimdi gümüş elementi Ag, altın AU, Auris'ten geliyor. Civa Hg, hidroargonyum'dan geliyordu. Demir ise ferrum'dan Fe simgesi gelecek. Al alüminyum olduğuna göre burada onun sembolü bulunmamaktadır ya da maddesi. Doğru cevap D seçeneği olur. Son sorumuza bakalım. Bazı kimyasallarla ilgili bilgiler verilmiş. Sadece bu bilgiler kullanarak güvenlik uyarı işaretleri bulunan maddelerden hangileri yan yana depolanması tehlikelidir denilmiş. Şimdi diyor ki patlayıcı madde ile yakıcı madde yan yana gelmesi patlamaya neden olabilir. O zaman patlayıcı madde görseliyle yakıcı madde görseli yan yana gelmemeli. Şimdi bakıyorum patlayıcı madde, yakıcı madde bak yan yana gelmiş. O zaman burada bir tehlike var. Zaten tehlikeyi sorduğu için bana ikinci öncülü alıyorum.
Yanıcıyla yakıcı yan yana gelirse yangına neden olabilir. Bu da bir tehlike. Yani yanıcıyla yakıcı yan yana gelmemeli. Yanıcı, yakıcı yan yana gelmemeli. Bak bu da bir tehlike. Zehirli ile yanıcı maddeler tepkime girdiğinde zehirli gaz oluşabilir. Şimdi zehirli ile yanıcı yan yana gelecek. Zehirlinin yanında çevreye zararlı madde. O zaman olabilir. Burada tehlike yok. Yan yana depolanabilir. Zehirlinin yanına yanıcı gelmemeliydi. Yani burada bir alev görseli olsaydı olmayacaktı. Doğru cevap buradan 1 ve 2 C seçeneği olacaktır. Birinci uzman testimiz de bu şekilde sona erdi. Biraz daha böyle amatöre göre, değil mi? Acemiye göre biraz daha karışık örnekler vardı sanki. Şimdi uzman 2'ye bakalım. Zaten konu olarak çok zor soru sorulabilen bir konu değil. Ya da zor sorulsa ne olacak? Sanki ÖSYM'nin sorduğu şeyler aslında güvenlik uyarı işaretlerinin ötesine geçmiyor burada. Uzman 2 testinde artık buna benzer soruları bir daha bir tekrar edeceğiz. İyice konumuz oturacak. Zaten son iki testimiz kaldı. Uzman 2 testinde görüşmek üzere.